Herkese merhabalar. Arvesoft eğitimlerine hoş geldiniz. Bu eğitim videosunda ürün detay penceresini nasıl görüntüleyebileceğimizi ve ürün detay penceresinde ne tür bilgilerin olduğunu göstermek istiyorum. İlgili ürünün detayına gitmek için 3 farklı yöntem kullanabiliyoruz. Bunlardan ilki ve en kolayı ürünün üzerine gittiğinizde ve ürüne iki defa tıkladığınızda ürün detay penceresini kolay bir şekilde görüntüleyebilirsiniz. Tekrardan ürün listesi sayfasına gitmek için üst tarafta bulunan ürünler bağlantısına tıklıyorum. Ürün detay penceresine gitmek için kullanabileceğimiz bir diğer yöntem ise ürün üzerine gittiğimizde sağ tarafta açılan simgeleri görebilirsiniz. Burada bulunan simgelerden ilki olan detay simgesine tıkladığımızda tekrardan detay penceresini açabilirsiniz. Ürün detay penceresini açmak için kullanabileceğimiz son yöntem ise ürünü seçtikten sonra Enter tuşuna tıkladığımızda ürün detay penceresini açabiliriz. Tabii bu ürün seçme işlemini de anlatmak istiyorum. Ürünler listesinde bulunan ürünleri seçmek için ürüne bir defa tıklayabilirsiniz. Ürünün seçili olup olmadığını da sol taraftaki kutudan anlayabiliyoruz. Ürünün seçimini pasif hale getirmek için kutuya tıklamanız gerekir. Kutuya tıkladığınızda ürünü pasif hale getirebilirsiniz. Tabi ürün seçimini yapmak için yön tuşlarından da yararlanabiliriz. Aşağı yön tuşunu tıkladığınızda aşağıya doğru ürünlerinizi seçebiliyorsunuz. Yukarı yön tuşuna tıkladığınızda ise yukarı doğru ürünlerin seçimini gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu şekilde de ürün seçimini yapabiliyorsunuz. Tekrardan Torku Banada 700 gram ürünü seçtikten sonra Enter tuşuna tıklıyorum ve görmüş olduğunuz gibi ürün detay penceresini açmış olduk. Peki ürün detay penceresinde ne tür bilgiler var? Hemen üst taraftan başlayalım. Üst bölümde ürünler bağlantısını görüyoruz. Buradaki ürünler bağlantısına tıkladığınızda ürün listesi sayfasını açabilirsiniz bu şekilde. Hemen yan tarafında detay ve detayın yanında da ürünün ismini görebiliyorsunuz. Sağ tarafta yeni bağlantısını görüyorsunuz. Yeni bağlantısına tıkladığınızda yeni ürün ekleyebileceğiniz pencereyi açabilirsiniz. Hemen yan tarafında düzenle butonu var. Ürün bilgilerini değiştirmek istiyorsanız buradaki düzenle butonundan yararlanabilirsiniz. Hemen yan tarafında da noktalı buton bulunmakta. Buradaki butona tıkladığınızda 3 farklı buton açılacaktır. İlk butonumuz silme butonu. Sil butonuna tıkladığınızda Torku Banada 700 gram ürünü silinecektir. Tabi silinmeden önce size bir uyarı verecektir. Buradan evet dediğinizde bu ürünün silme işlemi gerçekleşecektir. Bir diğer seçeneğimiz ise barkod yazdır. Barkod yazdır butonuna tıkladığınızda barkod yazdırma penceresi açılacaktır. Barkodu yazdırırken ürün bilgilerinde geçici bir değişiklik yapmak isterseniz bu penceredeki alanları kullanabilirsiniz.
Yapacağınız değişiklikler ürün için kalıcı olmayıp sadece alacağınız çıktı için geçerli olacaktır. Örneğin sadece bu çıktı için ürünün adını değiştirebilirsiniz. Burada iki buton bulunmakta. Bunlardan ilki şablon, bir diğeri ise yazdır. Şablon butonuna tıkladığınızda çıktısını almak istediğiniz ürünlerin barkod şablonunu değiştirebilirsiniz. Eğer gerekli olan şablon ayarlamaları yapılmışsa yazdır butonuna tıkladığınızda bu şekilde bir çıktı almanızı sağlayacak. Sol taraftaki menüden print butonuna tıkladığınızda ve kullanmış olduğunuz yazıcıyı seçtikten sonra print diyorsunuz ve bu şekilde buradaki çıktıyı da alabiliyorsunuz. Raf etiketi yazdır butonu var. Buna tıklıyorum. Aynı şekilde yine şablon ve yazdır butonları bulunmakta. Raf etiketini yazdırırken ürün bilgilerinde geçici bir değişiklik yapmak isterseniz bu penceredeki alanları kullanabilirsiniz. Yapacağınız değişiklikler ürün için kalıcı olmayıp sadece alacağınız çıktı için geçerli olacaktır. Örneğin sadece bu çıktı için ürünün satış fiyatını değiştirebilirsiniz. Yazdır butonuna tıkladığınızda görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir şablonumuz var. Bu şablonu şablon bölümünden özelleştirebiliyorsunuz. Print dediğinizde tekrardan yazıcınızı seçip print diyorsunuz ve bu şekilde buradaki çıktıyı da alabiliyorsunuz. Bunları kapatıyorum. Hemen alt tarafta ürün bilgilerini görüyoruz. Ürün kategorisini burada görüyoruz. Alış satış fiyatlarını, KDV oranlarını, şu an aktif olarak bulunan miktarını görebiliyoruz. Aynı zamanda bu ürünün diğer bilgilerine de ulaşmak için sağ tarafta bulunan tüm bilgiler butonuna tıklarsanız bütün bilgiler aşağı doğru açılacaktır. Diğer bilgileri de burada görebilirsiniz. Ürünü ilk kaydettiğimizde açılış miktarını belirlemiştik. Yani açılış miktarını da burada görüntüleyebiliyorsunuz. Kapatmak için sağ üst tarafta bulunan tüm bilgiler butonuna tıklamanız yeterli olacaktır. Bunları da anlattıktan sonra sol taraftaki menüye değinmek istiyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi 4 farklı seçenek ve bunların listesi bulunmakta. İlk seçenek olan ürün detay penceresini de açtığımızda karşımıza gelen ilk liste ise faturalar listesi. Bu ürünün kullanıldığı alış ve satış faturalarını burada görebilirsiniz. Alış ve satış faturalarınızın bazı bilgilerini görüntüleyebiliyorsunuz. Örneğin işte satış faturası yapmışız ve Ahmet Bey'e satışı gerçekleştirmişiz. İşlem tarihini, kaç adet sattığımızı, birim fiyatını ve toplam fiyatını bu şekilde bu listede görebiliyoruz. Tabii ilgili satış faturasının ayrıntılı bilgilerine ulaşmak için de satış faturası bağlantısına tıkladığımızda ilgili bölüme gidip orada bütün bilgileri görebiliyoruz. Aynı şekilde alış faturası için de bu geçerli. Buradaki bağlantıya tıkladığınızda ilgili faturayı açıp orada bütün bilgileri görebiliyorsunuz. Bir diğer seçenek olan ürün hareketleri listesi. Burada da ürünle ilgili giriş ve çıkış bilgilerini görebiliyoruz. Örneğin bu üründen 5 adet almışsam o ürünü burada görebiliyorum. Ya da bu üründen 2-3 adet satmışsam bu ürünleri kime sattığımı bu şekilde görebiliyorum. Müşteri tedarikçi sütunu var. Burada müşterilerimizin veya tedarikçilerin isimlerini görebiliyoruz.
Aynı zamanda giriş veya çıkış yapıldığını burada görebiliyoruz. Eğer ürün almışsam burada stok giriş olarak görünecektir. Eğer ürünü satmışsam burada stok çıkış olarak görünecektir. Aynı zamanda işlem tarihlerini ve kaç adet sattığımızı veya satın aldığımızı burada görebiliyoruz. En alt tarafta da stok açılış fişini görebilirsiniz. Buradaki bilgi ise ürünü ilk kaydettiğimizde mevcut miktarını belirlemiştik. Bu şekilde 15 adet olarak belirlediğimizden dolayı burada o bilgiyi de görebiliyoruz. Zaten tüm bilgiler bölümünde bulunan açılış miktarını burada da görebiliyoruz. Aynı zamanda buradaki listeden de buradaki müşterilerimize veya tedarikçilerimize ulaşabiliyoruz. Buradaki bağlantılara tıklayarak ne yapabilirsiniz? İlgili müşterilerin veya tedarikçilerin bilgilerine ulaşabilirsiniz. Bir diğer seçenek olan müşteriler bağlantısına tıklıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi müşteri isimleri bulunmakta ve bu müşterilerimiz bu üründen kaç adet almışlarsa burada toplam satılan sütununun altında görebiliyoruz. Ayrıca buradaki bağlantıya tıklayarak ilgili müşteriye gidip orada müşterinin bütün bilgilerini görebiliyorsunuz. Tedarikçiler listesine baktığımızda ise bu ürünü kimden almışsak onun bilgilerini burada görebiliyoruz. Torku'dan 10 adet aldığımızı görüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada da bir bağlantı mevcut. Buradaki bağlantıya tıklayarak ilgili tedarikçinin bilgilerine ulaşabiliyoruz. Böylece bu eğitim videosunda ürün detay penceresini nasıl görüntüleyebileceğimizi ve ürün detay penceresinde ne tür bilgilerin olduğunu göstermiş olduk. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.